Samsun Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, Irak uyruklu dört kişinin sosyal medya hesaplarından P U B G oynayan kişilerin hesaplarına zararlı yazılım yüklü link yollayarak hackledikleri ve online oyundaki iletimleri satarak gelir elde ettiklerini tespit etti. on beş günlük bir sürede Türkiye'nin değişik illerinden yaklaşık seksen yüz hesap hackledikleri ortaya çıkan Irak uyruklu aileye baskın düzenleyen Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri dört kişiyi yakalayarak gözaltına aldı.
Mücahitlerin kanı, malı, boyu. Ondan eee Elif'i aradı.
Siber polisindeki sorguları tamamlanan Iraklı dört kişi bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi.